Afiyet olsun arkadaşlar. Herkes bu havada ve bu saatte viski, rakı, şarap içiyor olabilir <laughs> ama ben gördüğünüz gibi gene kahvemi içiyorum. Neden? Çünkü kazara viski, rakı, şarap bir şey içersem ağzımdan çok acayip <laughs> şeyler kaçabilir ve geri dönülmez bir yoldayım şarkısını söyleyebilirim. Ülkede olana ve bitene karşı. 20 senedir şiddetle savunduğum adaletsizliği artık birebir görmeye başlamanıza çok mutluyum her konuda. Gerek ülkenin yönetimi, yönetim şekli, gerek tarikatlar, gerek işte bizim kendi dünyamız adına yaşadığım zorluklar, bütün hepsini toparladığınız zaman aslında ileri gitmemiz gerekirken ne kadar geri gittiğimizi çok net görebiliyoruz ve ben bunları 20-25 sene önceki röportajlarımda tek tek söylemişim. Herkese nasıl bir çifte standart uygulandığını her konuda ve her mevkide, ödül törenleri de buna dahil. Bu arada ödül törenlerine gitmeyenler de yasaklanıyor demiştim ya. <laughs> Gözünüz aydın, nur topu gibi bir yasağım daha oldu benim. Bir grupta biliyorsunuz ödülü hangi grup vermişse o grup haberlerinizi yayınlamıyor. Çünkü niye? Onları boykot ettiğiniz için. Yani durun bir dakika anneciğim, bir video çekiyorum. <laughs> Dolayısıyla bir yandan da annem etleri döndüreyim, adaya yemek yapıyoruz da. Neyse inşallah 2023'ün çok daha farklı, çok daha iyi, çok daha hepimize umut dolu gelmesini diliyorum. Canı yürekten diliyorum ve sabır diliyorum bize. Gerçekten metanet diliyorum. Gerçek ve sahici olmayı diliyorum. El ele birlikte olmayı diliyorum. Tabii el ele birlikte olmayı diliyorum derken bizim gibi düşünen insanlar adına konuşuyorum. Bizim gibi düşünmeyen insanlar için konuşmuyorum. Çünkü onların zaten yolu da bir, yordamı da bir. Her devrin insanları vardır demiştim, hatırlıyor musunuz? Her dönemin. Yani bundan mesela Özal zamanında papatyalar vardı demiştim. O dönem o dönemin insanları vardı. Bu dönem bu dönemin insanları. Ondan önceki dönem ondan önceki dönemin insanları. Siz adaletli ve omurgalı durduğunuz için de hep zorlanırsınız demiştim. Ben de bunda zorlanan ve bu konuda muzdarip olan kadınlardan biriyim. Bana çok şey söylediler. <laughs> Dediler ki konuşma, ne gerek var? Sen neden kötü olasın? İşte sen işine bak, sen gücüne bak gibi. Ama işte sert bir Arnavut kızlığı var ya, bir de asker torunu olunca, bir de sanatçı bir babanın kızı olunca, onlar da eminim yaşasalardı benim susmamamla gurur.